Merhaba çocuklar. Bugün geometrik cisimler konusunu işlemeye devam ediyoruz. Ee, bugünkü cismimizin adı silindir. Alt ve üst tabanı eş daire olan şekle silindir diyoruz. Şeklimize baktığımızda iki tane daireden oluşuyor çocuklar. Üst tabanı görüyoruz burada. Burada da alt tabanı görüyoruz. Ee, iki tane daire ve kenarı da çocuklar bir dikdörtgen şeklinde ama eğimli bir dikdörtgen. Peki e, silindire benzer varlıklar neler etrafımızda? Örneğin piller silindire benziyor. E, aynı şekilde meşrubat kutuları, davul, konserve kutusu, varil, işte evimizde kullandığımız fincanlar, konserve kutuları. Bunlar çocuklar e, silindire benzeyen cisimler. Peki silindirimizin özelliği neydi? Silindirin özellikleri. Silindirde üç tane yüz vardır çocuklar. Ee, üst dairesel yüz, alt dairesel yüz ve yan yüz olmak üzere üç tane yüzü var çocuklar. Yani burada bir, iki ve üç. üç tane yüzü var. Ee, çocuklar silindirimizin kenarı ve köşesi yoktur. Baktığınız zaten bu cisimlere herhangi bir köşe, kenar göremezsiniz. Hep yuvarlak yüzler görüyorsunuz. Ee, yan yüzü de aynı şekilde eğimlidir. Alt ve üst yüzeyleri daire, diğer yüzü dikdörtgendir. Ee, şimdi çocuklar alt yüzü daire, üst yüzü daire, kenarı dikdörtgen ama eğimli bir dikdörtgen. Bunların e, geometrik cisimlerin açılımlarını e, diğer sınıflarda, üst sınıflarda ayrıntılı şekilde göreceğiz çocuklar. E, bunları kendimiz oluşturacağız. Kartondan açılımını daha sonra e, birleştirip şekli ortaya çıkarmayı hep birlikte işleyeceğiz. Şimdi burada e, bir dikdörtgen diyor ama bu tam e, bir dikdörtgen değil. Yani şekil ortaya çıktığında burada bir eğim ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bir e, dairesel şekil ortaya çıkıyor çocuklar. Ama açılımını açtığınızda bu bir dikdörtgen oluyor. Silindire benzeyen cisimler <clears throat> pil, konserve kutusu, davul, meşrubat kutusu, kavanoz, varil gibi e, cisimler silindire benzeyen cisimlerdir çocuklar. Sorulara geldiğimizde birinci sorumuz <clears throat> aşağıdaki şekillerden hangisi silindire benzer? Birinci şeklimize bakalım, A şıkkına. A şıkkı bir zardır çocuklar. Zarın bütün e, yüzeyleri karesel yüzeydir. Dolayısıyla bu bir küptür. İkinci şeklimiz fırın. Fırının bir kare prizmadır çocuklar. Alt ve üst tabanları kare. Kenarları dikdörtgenden oluştuğu için bu bir kare. C şıkkına baktığımızda bir kavanoz. Evet, kavanoza bakalım. İki tane yukarıda ve altta dairesel yüzü var ve kenarlarında e, bir dikdörtgensel yüzler oluşuyor. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkıdır.
İkinci sorumuz, aşağıdaki şekillerden hangisi üçgen prizmaya benzer? Evet, üçgen prizmaya benzer e, varlıklar nelerdi çocuklar? Üçgen prizmaya çadır, değil mi? Çadır olarak biz söylemiştik daha önce. Evet, bir tane üçgen ön yüzde, bir tane üçgen arka yüzde ve diğer yüzleri e, dikdörtgenden oluşan şekle biz üçgen prizma diyorduk. Dolayısıyla A şıkkı doğru cevap çocuklar. B'ye baktığımızda fincan bir silindire benziyor. C'de dik, e, kibrit kutusu ise dikdörtgen prizmadır çocuklar. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki şekillerden hangisi kare prizmaya benzer? Evet, e, A şıkkında bir meşrubat kutusu görmektesiniz. Meşrubat kutusunun iki tane dairesel e, yüzü var, bir de dikdörtgensel yüzü var. Dolayısıyla bu bir e, silindirdir çocuklar. B şıkkına baktığımızda bir buzdolabı görüyoruz. Buzdolabının üst ve alt yüzeyleri karesel bölge, e, diğer e, yüzleri ise dikdörtgensel bölge olduğu için bu bir kare prizmadır çocuklar. Doğru cevap B seçeneğimizdir. C'ye de bakalım. Ee, bir zeytinyağı kutusu görmektesiniz. Zeytinyağı kutusunun bütün yüzleri e, dikdörtgendir çocuklar. Bu da dikdörtgen prizmaya örnek olarak verilebilir. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar çocuklar. İyi günler.